Arkadaşlar merhaba, ismim Mustafa Ray. Arkadaşlar ADEKO eğitim serisine yeni bir ilavesini daha yaptım Allah'ın izniyle. İnşallah bu eğitim seti de e, hepimiz için faydalı olacağına inanıyorum. ADEKO'da e, bir mutfak projesi hazırladım ve bu mutfak projesini SketchUp VRay ile e, render alarak anlattım. İlk video setimi alan arkadaşlar e, az buçuk bilirler. Ben sıradan bir şekilde e, eğitim seti ya da işte video hazırlamam. Uygulanabilir projeler üzerine daha çok yoğunlaşırım ve yüzde doksan dokuz uygulamış olduğum projelerde hayata geçirilebilir. Arkadaşlar şimdi burada kısaca zaten ben eğitim setinin içeriğini böyle bir yazı haline döktüm. Buradan da bunları okuyabilirsiniz. Eğitim setimiz bir saat kırk beş dakika arkadaşlar. ADEKO'da hazırlamış olduğumuz projeyi tabii ki SketchUp'a bir import ediyoruz. Daha sonra VRay ile bir tekstür atıyoruz. Yani V-Ray'in kendi içerisindeki e, tekstürlerden. Daha sonra e, tekstür atarken tabii bunlara bayağı bir dikkat etmek gerekiyor. Dikkat ediyoruz. E, onun işte ayarlarını anlatıyorum uygulamalı bir şekilde. Ve daha sonra dışarıdan bir tekstür, yani renk dediğimiz bir atama yapıyoruz. Ve bununla alakalı ayarlamaları sağlıyorum. İşte aydınlatmalar, işte render ayarları, H D R atamaları, interaktif render ayarları, işte tavan aydınlatmaları gibi e, çok keyifli, dolu dolu bir eğitim seti ortaya çıktı. Ben çok keyif aldım. Yani bir şeyler e, öğretebilmeyi seviyorum. E tabii şimdi e, bazen insanlar hani ya fiyat konusunu düşünebilirler. Arkadaşlar eğitim setleri ben çok profesyonel değilim. Sadece on iki seneden beri iç mimarım. on iki seneden beri bu işi yapıyorum. Ve buna dayalı olarak bu şekilde setler çıkartıyorum. Ben görsel uzmanı değilim. Yani pro, işte örnek veriyorum, kimi arkadaşlar var. E, çok profesyoneller. Tabii ki o kadar profesyonel olunca farklı yönde ilerliyorsun. Ama ben burada e, herkese faydalı olabilsin diyerekten zaten fiyatını yüz elli T L'ye kadar yani düşük tuttum. Eğitim setlerinde yüz elli T L çok küçük bir rakamdır. Çok, e, yani bu çok ciddi bir nüanstır. Bunun da e, belli bir emeği oluyor. Gerçekten aslında eğitim setleri çekilirken e, bayağı bir uğraş sarf ediyorsunuz. E, yapan arkadaşlar bunu benden daha iyi biliyorlar. Bu şekilde arkadaşlar. E, yani şimdi bu videonun sonunda da e, yapmış olduğum yani bu setteki e, renderları paylaşacağım. Eğer hani devam ederseniz izlemeye o renderları da görmüş olacaksınız.
Arkadaşlar e, bununla alakalı da dediğim gibi hani herhangi bir sorusu olan, herhangi bir kafasında düşüncesi olan bana her şekilde ulaşabilir. İster Facebook'tan, ister YouTube'dan, ister telefonla, ister mesajda her şekilde ulaşabilir. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. E, abone de olabilirsiniz. Yani sonuç itibariyle hani burada ben çeşitli videolar paylaşıyorum. E, abone olabilirsiniz, takip edebilirsiniz buradan da. Çok teşekkür ederim. İyi günler.